Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Hepiniz kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinden nasıl takipçilerinizi artırabilirsiniz, bugün sizlere onu göstereceğim. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Emeğin karşılığını almak istiyoruz arkadaşlar ama alamıyoruz. Lütfen emeğimizin karşılığı olarak kanala bir abone olup bir de video like atarsanız bizi çok çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar bu aralar yoktum. Şimdi geri döndüm. Yeniden içerikler üretmeye devam edeceğim. Her gün her gün sizlere burada içerikler üretmeye devam edeceğim. Çok güzel içeriklerle geleceğiz. Kanala abone olup bildirim zilin tümünü de açmayı unutmayın. Dilim sürçtü arkadaşlar. Uzun zamandır video çekemiyorum. Kusura bakmayın. Bundan dolayı anlatmakta zorluk çekiyorum. Lütfen kusuruma bakmayın arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk öncelikle kendinize takipçi yapmadan önce buraya gelip benim gibi bir tane fake bir hesap açmanız gerekiyor. Lütfen kendi hesaplarınızda giriş yapmayın siteye. Gelin buradan benim gibi bir tane fake hesap açın. Sizler de sıkıntı yaşamayın arkadaşlar. Dediğim gibi gelip buradan benim gibi bir tane fake hesap açarsanız sizler için çok çok daha yararlı olacaktır arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza devam edelim. Bu arada arkadaşlar siteye giriş yapabilmeniz için sizlerin bir tane VPN'e bağlanmanız gerekmekte. VPN'e bağlanmadığınız sürece buraya giriş yapamazsınız arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada uygulamanın linki yorumlarda ve açıklamalar kısmında sabitleyeceğim. Oradan da gelebilirsiniz arkadaşlar. Şu an hemen şuradan login with Instagram'a şöyle ben de göstereyim. Buna basıyorsunuz bir kere arkadaşlar. Size hemen sayfaya iletecek. Buradan açtığımız o fake hesabın kullanıcı adını ve şifresini buraya gireceğiz. Evet arkadaşlar, şifresini ve kullanıcı adını girdikten sonra giriş yapa basıyoruz. Dediğim gibi kesinlikle kendi hesaplarınızı değil, açtığınız fake hesaplarla bu sitelere giriş yapın arkadaşlar. Yoksa hesabınız çalınabilir. O yüzden lütfen fake hesaplarla giriş yapın. Zaten sitenin içerisinde kendi hesaplarımıza da atabiliyoruz. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar bazen burada güvenlik açısından sizlerden kod isteyebiliyor. Korkmayın arkadaşlar, onaylaya basıp hemen giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da hiçbir sıkıntı da çıkmıyor, bilginiz olsun. Bunu da hemen onayladım. Ve arkadaşlar onaylaya bastıktan sonra da hemen sitemize giriş yaptı. Buradan bizlere 100 takipçi, 100 beğeni, 25 yorum, 5 story görüntüleme, 2500 video, 2250 kaydetme ve 250 de video izleme bizlere gönderiyor arkadaşlar. Bizim işimiz takipçi olduğu için ben hemen şuradan 100 tane takipçi yollayacağım. İstediğiniz hesaba buradan yollayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen kendi hesabıma demem amaçlı yollayayım. Kullanıcı bul diyoruz arkadaşlar buradan. <coughs> Kullanıcı bul dedik. Kullanıcıyı bulmasını bekliyoruz. Kullanıcıyı bulduktan sonra buraya 100 tane takipçi yazıyorsunuz arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım, o yüzden kusuruma bakmayın. Arkadaşlar takipçiler buradan zaten yavaş yavaş gelecek. Biz hemen Instagram'ımıza gelelim. Takipçilerimiz buradan yavaş yavaş gelecektir.
Şu an Gürkan Demir hesabına geldi. Şöyle şuraya basıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar takipçilerim geliyor ve gelmeye de devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü takipçi geldi. Hala da geliyor. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü burada takipçiler akmaya başlamış. Ki arkadaşlar bunlar hala da gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bilginiz olsun, bizde hiçbir şekilde yalan yanlış bir video olmaz. Arkadaşlar bu tür içeriklerin devamı gelecek. Lütfen kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı gelecek. Hastaydım. Sesim pek iyi çıkmadı, kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar benim şivemle dalga geçenleriniz olmuş. Benim şivemle dalga geçen birkaç geri zekalı arkadaşımız olmuş. Ben hiçbir zaman inkar etmedim arkadaşlar. Ben Kürdüm, ben bir doğuluyum. Kürdüm, ben bunu hiçbir zaman inkar etmedim. Benim şivemle sen dalga geçemezsin burada, ezik. Eziksin sen. Bir insanın şivesiyle dalga geçemezsin. Ben kendi ana dilimi güzel konuşurum. Açıklayıcı bir şekilde konuşurum. Sen de kendi ana dilini açıklayıcı bir şekilde konuşursun. Burada arkadaşlar lütfen sizlerden tek bir ricam var. Kimsenin şivesiyle dalga geçmeyin. Kimsenin konuşma tarzıyla dalga geçmeyin. <coughs> Ağzıyla random atıyor falan diyorsunuz. Ben arkadaşlar bu kadar konuşabiliyorum. Çünkü benim konuştuğum şive farklı. Ben full Kürtçe konuşuyorum. Ben Kürdüm, ben Kürtçe konuşuyorum. Sadece sizlere video çektiğimde Türkçe konuşuyorum ve yeri geldiğimde Türkçe konuşuyorum. Lütfen bundan dolayı linç atmayın, ağzıyla random atıyor demeyin, senin konuşma tarzına tüküreyim demeyin. Zaten bu tür kişilere ben direkt cevabını veriyorum arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar kalın sağlıcakla, yepyeni videolar gelmeye devam edecek. Kanala abone olup videoda like atın arkadaşlar. Hepiniz kalın.